Tam on beş yıl. Düşününce ne kadar uzun bir süre değil mi? İşte her şey bu on beş yıllık derin bir sessizlikle başladı. Gelin, Türkiye'nin kanını donduran o meşhur Palu ailesi davasının içindeki o inanılmaz gizeme ve karmaşaya birlikte bakalım. Şimdi size bir soru. Bir anne ve küçücük kızı sanki yer yarılıp içine girmiş gibi on yıldan fazla bir süre nasıl kaybolabilir, hem de arkalarında tek bir ipucu bile bırakmadan? İşte bu sorunun cevabı, inanın bana tahmin edebileceğinizden çok daha dolambaçlı ve karanlık. Her şey aslında çok sıradan görünen bir kayıp ihbarıyla başlıyor. Ama kim bilebilirdi ki bu basit ihbar yıllarca sürecek ve sonu korkunç bir gerçeğe varacak o büyük sessizliğin sadece ilk adımıydı. Yıl iki bin sekiz, yer Kocaeli. otuz beş yaşındaki Meryem Tahnal bir gün aniden ortadan kayboluyor. Ailesi, arkadaşları, kimse ondan haber alamıyor. Tabii hemen bir soruşturma başlatılıyor ama sonuç yok. Hiçbir şey bulunamıyor. Ve dosya zamanla o tozlu raflardan birine kaldırılıyor, unutulmaya terk ediliyor. Daha Meryem'in kayboluşunun şoku atlatılamamışken tam bir yıl sonra iki bin dokuzda bu kez de sekiz yaşındaki kızı Melike sırra kadem basıyor. Düşünebiliyor musunuz? Anne ve kızı. Ve dosya tam on yıl boyunca o rafta bekliyor. Ama iki bin on dokuzda öyle bir şey oluyor ki bütün Türkiye'nin gözü kulağı bir anda bu dosyaya çevriliyor. Ve işte tam da bu noktada o basit kayıp vakası dediğimiz olay bir anda inanılmaz karmaşık bir cinayet soruşturmasına dönüşüyor. Hem de nasıl biliyor musunuz? Milyonların gözü önünde, canlı yayında. Evet, yanlış duymadınız. iki bin on dokuz yılında Palu ailesi soluğu bir televizyon programında alıyor. Ama programda anlattıkları o kadar çelişkili, iddiaları o kadar akıl almaz ki polis için alarm zilleri çalmaya başlıyor. Tozlu raflardaki o dosya bir anda indiriliyor ve artık bu bir kayıp değil, cinayet soruşturması. O on yıllık sessizlik işte o stüdyoda, kameraların önünde paramparça oluyor. Tabii bu itiraflar ve soruşturmalar sonucunda dava açılıyor ve iki bin yirmi birde Kocaeli yedinci Ağır Ceza Mahkemesi kararını veriyor. Damat Tuncer Ustael olayın bir numaralı faili olarak görülüyor, diğer aile üyeleri de suça yardım etmekten çok ağır cezalar alıyor. Herkes oh be adalet yerini buldu derken hikaye aslında yeni başlıyordu. Bakın, ilk kararlar gerçekten çok net ve ağırdı. Tuncer Ustael'e ağırlaştırılmış müebbet artı yedi yıl hapis. Diğer aile üyelerine de bakın on iki yıl, on dört yıl gibi çok ciddi cezalar veriliyor. Yani tabloya bakınca dava çözülmüş, suçlular cezasını bulmuş gibi duruyor değil mi? Ama işte hukuk böyle bir şey. İşin içine temyiz girince her şey tepetaklak olabiliyor.
İşte tam da bu noktada dava artık bir suç hikayesi olmaktan çıkıp içinden çıkılması zor bir hukuk labirentine dönüşüyor. Çünkü devreye yüksek mahkeme, yani Yargıtay giriyor. Süreci şöyle bir gözden geçirelim. Önce yerel mahkeme o ağır cezaları verdi, tamam. Sonra bir üst mahkeme olan istinaf da evet bu kararlar doğru dedi, onadı. Ama dosya en tepeye, yani Yargıtay'a gidince işte orada film koptu. Yargıtay bu kararı bozdu. Hem de bir kere değil, tam iki kere. İyi de neden? Yargıtay neden böyle bir karar verdi? İşte işin kilit noktası tam da burada, hukuki bir ayrıntıda gizli. Yüksek Mahkeme diyor ki, durun bir dakika, bu aile üyeleri için kasten öldürmeye yardım etme suçunun şartları tam olarak oluşmamış. Bu cümle davanın bütün seyrini alt üst etmeye yetti. Yani olay şu, birine cinayete yardım etti diyebilmeniz için o kişinin cinayetin işleneceğini bilmesi ve bunu kasıtlı olarak istemesi lazım. Yargıtay'a göre aile belki başka suçlar işlemişti, mesela Meryem'i zorla bir yerde tutmuş olabilirlerdi ama onun öldürülmesine bilerek ve isteyerek yardım ettiklerini gösteren kesin bir delil yoktu. İşte bu kasıt meselesi, bu incecik çizgi her şeyi değiştiren şey oldu. Yargıtay'ın mantığı terazinin iki kefesini de etkiledi aslında. Bir kefeye aileyi koydu ve dedi ki bunların cinayete yardım etme kastı ispatlanamıyor. Diğer kefeye de başfail Tuncer Ustael'i koydu ve dedi ki onun da suçu canavarca hisle işlediğine dair yeterli kanıt yok. Yani anlayacağınız ilk mahkemenin o sağlam gibi görünen kararı Yargıtay'ın bu hamlesiyle temelinden sarsıldı. Peki bu hukuki tartışmaların somut, elle tutulur sonucu ne oldu? İşte o oldu. Mart iki bin yirmi üçte Yargıtay'ın bu kararıyla birlikte tam dört aile üyesi cezaevinden çıktı. Tahliye edildiler. Tabii bu durum kamuoyunda adeta bir şok etkisi yarattı. Yıllarca süren bu gitgeller, bozulan kararlar, yapılan itirazlar artık bu hukuk maratonunun sonuna geliniyordu. Dava dosyası son sözü söylemesi için tekrar yerel mahkemenin önüne geldi. Artık final zamanıydı. Ve Ekim iki bin yirmi üçte yerel mahkeme adeta Yargıtay'a hayır ben kararımın arkasındayım dercesine nihai hükmünü verdi. Bakın tabloya. Tuncer Ustael yine ağırlaştırılmış müebbet aldı. Diğer aile üyeleri de yine kasten öldürmeye yardımdan ilk kararlara çok yakın cezalar aldılar. Yani onca gezinti, onca labirentten sonra başladığımız yere çok yakın bir noktaya geri dönülmüş oldu. Peki bu son kararın anlamı neydi? Yani kim içeride, kim dışarıda? Çok basit. Tuncer Ustael'in ağırlaştırılmış müebbedi onandı, o cezaevinde kalmaya devam ediyor ama diğer aile üyeleri daha önce tahliye edilmişlerdi ya, işte o yattıkları süre aldıkları cezadan düşüldüğü için tekrar cezaevine girmediler. Sadece yurt dışına çıkmaları yasak. Durum bu. Sonuç olarak bu Palu davasına baktığımızda ne görüyoruz? Medyanın baskısıyla ortaya çıkarılmış bir adalet mi? Yoksa hukuk sistemimizin doğruyu bulmak için ne kadar dolambaçlı ve bazen de kafa karıştırıcı yollardan geçtiğinin bir kanıtı mı?
Belki de cevap ikisinin tam ortasında bir yerdedir. Ne dersiniz?